Sabah kahvaltısının olmazsa olmazı bal. Ancak öyle bir türü var ki görüntüsü tatlı ama etkisi zehir gibi. Deli baldan bahsediyorum. Halk arasındaki adıyla acı bal. Fazla tüketildiğinde ölüme bile yol açabiliyor. Peki bu balı diğerlerinden nasıl ayırt edeceğiz? Yanıtı haberimizde.
Görüntüsü masum, tadı tatlı mı tatlı. Ancak kavanozda gördüğünüz balın her damlası sandığınız kadar masum olmayabilir.
Sadece Karadeniz sahil şeridinde ve yüksek yaylalarda yetişir. Diğer adı da zakkumdur bu bitkinin. Çiçeğin özündeki o sıvı tatlının içerisinde on sekiz farklı maddeden oluşan, alkaloidle içeren bir takım minerallerden meydana geliyor.
Yararları kesinleşmemiş ama zararları oldukça net.
Yararı somut olarak netleşmedi ama, e, zararları kesin. Kaşıntı, kızarıklık, karın ağrısı, mide bulantısı, kusma gibi hallerde başlar. Görme bozukluklarına kadar devam eder, e, ve üç dört gün kendinize gelemezsiniz.
Aşırı tüketildiğinde ölüme dahi yol açabiliyor.
Bazı insanları öldürebilir fazla miktarda. Deli balı maksimum bir tatlı kaşığı yiyebilirsiniz. iki üç yemek kaşığı yedirdiğinizde çok ciddi zehirlenmeler olur. Eğer hızlı bir şekilde de hastaneye yetişememişseniz ölümcül vakalara kadar da varıyor.
Peki bu masum görünen deli balı diğer ballardan ayıran ne? Gerçek balla deli balı birbirinden nasıl ayırt edebiliriz?
Babam bize öğretmişti ve hafif acılık ve rengi koyu oluyor.
Fiziksel görünümüyle ya da duyusal şekliyle çok zor. Deli balı yediğiniz zaman boğazınızda hemen ciddi bir yanma hissedersiniz. Diğer ballarda o kadar değildir.